<laughs>
Oğlum iskeletler birbirlerine girdi <laughs> amına koyayım.
Alo.
Niye beni öldürdün İbne?
Emrege 39. Takımın amelesi. Sen iste o yapar. Bulur getirir. Canım sevgilim.
Ya ne bileyim ben senin canının bir olduğunu ya.
Aşkım bize TP'yi öğretsene ya. TP'yi öğret bize.
Şey,
Bende slash TP gözüküyor.
T yazıyorsun slash TP. scarletthunger yazıyorsun. Oluyor.
Slash TP.
Slash TP.
Tamam, boşluk.
Boşluk. İsimler çıkıyor zaten.
Ben de çıkmıyor, niye?
Sen kendine yönetici vermedin mi?
Sen kendine yönetici verdin mi? Sen kendine yönetici vermedin mi?
<laughs> Bilmiyorum ki. Vermek mi gerekiyordu?
Büyük ihtimal vermemişsin.
Tabii canım.
Bunu sorduğuna göre.
Hemen kendime de yönetici vereyim. Kendimi unutmuşum ya. Evet, bende yönetici yok. Memo geleceğim oğlum, bekle.
Bana gel. Bana gel. Bana gel.
Bekle aşkım.
Ben mi Memo'ya gideyim?
Geldim.
Ay oğlum git lan.
Geldik. Oo, bize de ver, bize de ver, bize de ver.
Ne oluyor lan? Oha bize yok mu Memo? <laughs> Lan bize yok mu la?
Oğlum. <laughs> Oğlum beni getirdiniz lan yanınıza.
Çağlar gel buraya. Çağlar buraya gel Çağlar.
Geliyorum.
Azıcık, azıcık bize de ver ya.
O dur, kazma yapsın bize versin.
Bahtsiz Memo. Madenci. Güneşi görmedi. Kazar, kazar, kazar.
Memo kazmadan da versene Memo.
Ne gitmiş elmas kazma yapmış.
<laughs>
Oha ne? Aslında tek başına yiyor.
Al. Gel.
Şimdi ekmeği.
Bana önce kazmayı ver.
Şunları bak, şunları pişirin. Bak şunları pişirin. Bir sürü demir topladım. Dur kaç
scarletthunger Fatma. Noob. Yeni oyuncu. Öğren artık oyunu. Main karakter.
lan? 2 stack falan herhalde.
Ya elmas verme bana.
3 stack.
Ben kendim çıkartayım elması.
Al. Tamam 3 stack demir verdim. Pişirin onu. Demir set yapın.
Tamam. Tamam.
Oğlum ölüyorum lan ben.
Cam alet masası lazım. Sende yok mu odun?
Şimdi ben şu an başka bir var da şu an başka bir yerdeyim ya.
Çağlar gel bak, bu burada bulmuştu Çağlar.
Orada başka yok.
Ya bir tane var.
Bak hala ışınlanıyor bana ya. Ulan Emre abi beni bir rahat bırak la.
Ya.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun lan burada? Niye buradan dümdüz gidiyorsun?
Abi
Black Kai Çağlar takımın beyni, düşünür, inşa eder, köprü yapar.
maden kazıyorum.
Yine demir gördüm.
Ne güzel. Canım bunlar demir mi? Böyle sarımsı bir renk.
Evet evet. Bir şey diyeceğim, bana bir yardım eder misin?
Ederim. Geldim.
İskeletler.
Hemen hemen. Siz kime vuruyorsunuz?
Sende kalkan yok mu?
Yok. Kime vuruyorsunuz siz?
Bu da onlar birbirini yesin, onlar birbirini yesin. Dur dur.
Ha ha. Ben dövdüm ki. Ben dövdüm ki bunu. Ha ha. Siz ne sandınız lan siz? Dövdüm aşkım, ikisini de dövdüm.
Ama git bir git bakalım yerde ne var.
Şimdi eve nasıl gideceğim?
Ya sen nasıl bir çomarsın Emre abi ya.
Oğlum aşağıda bir demir gördün değil mi? Oraya atlayacaktın, atlayamadım.
Ya demir görmüşmüşmüş de.
Ne yapacağız eve gidip?
Kendimize kazma yapacağız. Elmasları şey yapmak için. Bir dakika, biz ev yapmayacak mıydık ya?
Evet.
Tamam hadi ev yapalım o zaman, tamam.
Creeper. Tanır mısın?
He.
Ben sizi tanıştırmış mıydım?
Oğlum senin odun yok mu kardeş ya?
Şimdi bizim evin konumları bende var. Orayı yazsam dümdüz gidebilecek miyim?
Gidersin.
12 67 nokta 973.
44 80.
Diğerini nasıl yazacağım? X'i yazdım, Y'yi nasıl yazacağım? Aa, evdeyim. Oldu.
Yahu TPGS kullanmayın arkadaşlar.
Şimdi bir dakika, ev için bize neler lazım? Önce ona bakmak gerekiyor.
Dur bakayım.
4000 tane taş.
Allah. Evet, nerede videom? Şuradaydı.
Oh! Çomarım oldu lan. Gel oğlum çomar.
Çomarım mı oldu? O ne demek? <laughs>
Bak.
Arkadaşlar 490 tane oak planks lazımmış.
Kaç? O bak blank ne? Beyaz olan mı?
Hangi renkte yapmak istiyorsak.
Meşe. Yok, beyaz olan değil.
O zaman ağaç kırmaya mı gideceğiz?
Beyazdan yap yap. Yap.
O zaman ben üstümdekileri bırakayım.
<laughs>
Ama gece olacak, gece olacak. Gitmeyelim, gitmeyelim. Geri gel.
Ya olsun ya, gel gel.
Eyvallah.
Aşkım evin hemen dibindekileri... Ha, zaten uzak. Tamam, geliyorum. Onları toplamaya başlıyorum.
Kim uyuyor ya?
Ne uyuması Çağlar? Kalk.
Ben
Kalk lan.
Kalk Çağlar kalk.
Şakaydı.
çok beklerseniz kafayı bir kere koydum. Hayatta kaldırmam.
Ben uyursan herkes uyur Çağlar.
Hı. Oğuz uyan Oğuz.
Uyusak mı ya?
Ben sana uyuyalım dediğimde hayır hayır gel dedin ya.
Allah Allah.
Hatta Çağlar'a kalk uyan dedin ya.
Ya öyle de işte. Zombiler etrafımı sarıyor, ne yapayım?
Seni keseyim ben, gel.
Aa dur dur. Örümcek dövsenize ya. İp lazım bize.
Görürsen gel lan buraya. Aha örümcek.
Arkamdan vurdu.
Sana ip getiriyorum. Git lan, üstüme atlıyor. Git lan. Oh aşkım, ip aldım sana. Var.
Pek yaklaştım oynayalım.
Biz daha kalabalığız. Biz daha kalabalığız. Dön.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evin içindekini öldürüyorum. Ay ok atıyor ya. Öldüm. Bunun ben var ya. Gel buraya gel.
Bir şey yok, bir şey yok.
Gel buraya.
Gel gel gel.
Öldü. Öldürdü. Sensiz uyuyamadığımıza göre.
Bu adamlar sana kanalize olmak zorunda değil.
Kanalize mi olacak?
Oğlum ya nasıl söyleyeyim öldüm kendime de bir şey yok şu an dur.
Tamam ESC'ye bas çık, adamlar uyusun ya.
Hallediyorum.
Slash kill.
Aa, mantıklı lan doğru hadi. Tamam uyun uyun. Uyun uyun uyun. Uyun uyun.
Ha
Aa
Aa oldu.
şu an düştü.
şu an şu an.
Oldu.
Oğlum amına koyayım ya.
Oldu.
Tamam tamam 3 oldu. Oyun hadi oyun.
Tamam aşkım, uyandık.
Tamam gündüz oldu zaten, gel.
Bize kaç tane, kaç stack lazım mı?
Çok 490.
Beyazdan.
Ya bir dakika, şunu öldürmem gerekiyor ya. Ya siz nasıl bir...
Tamam o 400
Hı, oh. Ay burada bir sürü beyaz ağaç var. Çok güzel. Ay ödüm çıktı ya. Ya şunun tipe bak, söylesene. Oduna bakıyordum, bir de çıplak ya bu. Garip oluyor. Aha buldum, buradayım. Şimdi başka ne istiyor biliyor musunuz?
crafting table da bulup halledeceğiz.
Bizim canımız yemekten başka ne dolduruyor arkadaşlar?
Yemek.
Sadece yemek mi dolduruyor?
Yemek.
Yemek. Evet.
Evet, yemek yiyip bekleyeceksin.
Tüh.
Tamam sinirime çıldırttım gene amına koyayım ya.
Tamam, yedim.
Bu çocuğu.
İyi hatırlattım, ben de yemek yapayım.
Bir şey diyeceğim. Ben tek tek böyle tıklıyorum burada 64 yazana kadar. Bunun kolay yolu var mı? Mesela koyuyorum kütüğü. Kütükten tahta çıkaracak. Onun kısa yolu var mı?
Shift değil mi? Shift. Ne o?
Shift mi? Oha! Keşke daha önce deseydiniz. Ben
Baba gel.
Daha önce sorsaydın daha önce derdik.
amele gibi tıklıyordum. <laughs>
Çıkmıyor.
Uyu mu? Tamam, hemen yatağım, yatağım. Geldim aşkım, yatağıma yatmışsın.
Uyudum.
Uyusana. Ha, tamam. Sen
Zorbalıyor. Uyusana. Kime dediğini <laughs> biliyorum ben öyle demediğini.
Sana demedi.
Evet o zaman şimdi biz bu eski yaptığımızı yıkalım mı?
Ha, Çağlar Bey. Çağlar Bey.
Bize engel olursa ha.
Çağlar Bey. Vereceğim dur.
Donum yok. Demir şey yapayım ki aşkım. Demir balta. Yaptım. Demir baltam var artık. Yıkıyorum.
Ben şurayı bir izleyeyim.
Aa ip var mı? Bizde ip var mı?
Var. Ben koydum kutulardan birine.
Tamam.
Örümcek öldür dedin aşkım.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Irzına geçtim ben örümcekten yani. Bakayım devemiz.
Sikmeyeceğim ya aşkım diye dur.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun deveyi?
Şimdilik.
Ne şimdilik. Hava alsın biraz gariban. Merhaba.
Deveyi dinleme. Deve yalancı.
Dur dur bir canım var yapma dur bir canım var.
Deve yalancı.
Spo.
Vatan sağ olsun.
Bunlar birbirini <laughs> öldürdü.
Bakır eriteceğim ben. Bakırı nerede eriteyim?
Askım deve ayağa kalktı. Deve ayağa kalktı.
Tamam bir şey olmaz kayışlarız.
Deveyi dinleme. Deveyi dinleme.
Buraya ben bir bakır atayım.
Tamam sal deveyi ya kayışım artık. Sıkıntı yok.
Vuruyorlar deveye. Kim vuruyor?
Sıkıntı olmuyor ya deve.
<laughs> Heh.
Oha abi, sandık ne kadar dolu böyle.
Usta biz burayı açmayı unuttuk.
<laughs> Açayım mı bak, açayım mı?
Ha gayret. Dur hallediyoruz.
Aç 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 aç.
Hallediyoruz, hallediyoruz, hallediyorum.
Ha, tamam. Ay deveye geldi galiba yanlış.
Yok yok.
Canım senin şeyin var mı?
Hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı.
Çubuk ne lan? Şey demir kazma var mı?
Yap aşkım yap. Hepsini bitirdim var da.
Tamam yaptım.
<laughs> Ya bu crafting table ne arıyor burada?
<laughs> Bilmiyoruz ki, panikten koymuş olabiliriz biz gece.
Pandik atak.
Şu sandığın içindeki boş malzemeleri atabilir misiniz?
Açılın kapıyı.
Aa,
Abi beyler. Kayış ne?
ben önceden yaptığımız yeri yıkıyorum. Yenisini yapacağız ya arkadaşlar.
Yıkın, yıkın arkadaşlar. Kayış sana mı geldi?
Yıkın arkadaşlar.
Na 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 bir bakayım. Evet bana gelmiş, attım aşağı.
Bende ip var hala. Aa biri bana vuruyor. Ne oluyor ya? Bana niye vuruyorsun aşkım?
Elim çarptı.
O ev misin?
Elim çarptı ya.
Kenan şimdi sana bir şey soracağım.
Çarp.
Videoda yana 17 tane demiş. Ama böyle şey 17 tane herhalde bu ağaçtan koyacağız değil mi? Pembe böyle beyaz şeritler de çekmiş de. Onlarla alakasızdır herhalde. Tamam baba sakin ol.
Vatan sağ olsun. Beynim.
Benim de beynim nanay. Dur bakayım, videoda gösterir herhalde.
Allah.
Evet. Bak şu.
Tamam.
Şu değil mi?
Tamam, sen buraları yıkmaya devam et oğlum. Ben de yıkayayım, beraber yıkalım.
Bu saate 3 saate.
Aynen siz uyuyun. Ben Cuvara'ya gidip geliyorum.
Aa tamam.
Aşkım bu saate.
Aşkım şunları toplayayım dur.
Yakında canavar var, uyuyamaz.
Çabuk çabuk uyu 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 uyu. Canım uyu hadi.
Dur şunları alayım. Tamam geliyorum.
Geleceksiniz bak.
Biliyorum batık olduğunu.
Uyudum. Memo uyu, Memo uyu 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 uyu.
Yemek uyu.
Ben evin hemen dibindekilerini kesmeyelim. Ben şuraya gidiyorum. Bak bana. Bana bir bak.
Evet.
Bak, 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 bak.
Ha, sıkıntı yok.
Gidiyorum. Buraya beri gidiyorum.
Tamam. Var mı baltan maltan?
Var.
Tamam. Kaç tane?
Sen yapmıştın ya bende. Bir.
Şimdi biter biter o biter. Dur.
Canım bunları biz kesiyoruz ya mesela. Bunlar büyüyeceğinden büyüyor mu?
Ekmen lazım. Yavaşla eve başlasak mı ya? Odun zaten toplanır ya.
Şu an hayatta kalma mücadelesi veriyoruz.
<laughs> Oturalım biz. Aşkım hangi ağacı kesecektik ya?
Tam, tam bir
<laughs>
kahverengi. He.
Aşkım espri yaptım. <laughs>
Geç fark ettim.
Memo'yu alak mı yanımıza ya? Memo kurtarak mı la seni?
Yo yo. Keyfim yerinde şu an.
Merhaba yakışıklı şey.
Merhaba.
Beyaz donlu.
Ya bu yeter.
Hani dedeler cami önünden alıp giyiyor ya.
Benim yeter bence 3 3 oldu ya.
Hoş geldin inşallah. Yeter mi bu kadar?
Ki.
Evet gördüm, devemiz orada. Gördüm, devemiz orada.
Onları sat.
Benim şey falan da yok.
Ne? Ne?
Komutları kullanabilmem için normalde bir çizgi butonu vardı.
Aa aşkım çocuğa da şey verdin mi?
Nasıl? Var var, onda var o. Çağlar siteden kontrol ediyorum.
Bende yöneticilik var. Burada gözükmüyor şu an.
Kontrol edeceğim dur.
Ulan arkadaş.
Tamam dur dur. Bekle bekle. Dur oğlum.
Allah.
Ben seni ışınladım kendime.
Hayır, hesabıma giriş yapmasını bekleyeceğim.
Tamam sen bilirsin.
Şu an aktif görünmüyor zaten.
Aynen.
Sen aktif ol, sana hemen şey yaparız.
Aktif. Tabii.
Şimdi ben hangi odundan yapacağım? Onun dediği odun hangisi aşkım?
Burası böyle kalmasın.
Uyuyalım mı?
Olur.
Çok değişik bir teklife geldim ama.
Uyuyalım bir de.
<laughs> Ben şunu da atayım. Bu bizim FotoChat'e attım.
Hadi uyuyun.
Tamam, yataklarımız nerede? Aşkım gel aşkım aşkım. Yattım.